İyisiniz sağ olun. <laughs> Yılanda... şöyle, şey şöyle, şöyle dinleyelim o zaman. Benim farkım duymuyor. Bir sesinize çok rahatsız Yaşlı yaşlı. Evet yaşlı olacağına ama sesinden evet. rahatsız Çünkü ben onlara sabah çok güzel şarkılar söylüyorum. Onlar Evet, üzüm suyu yapmıştı. Üzüm suyu. Evet. Şimdi söyleyin bakalım, üzümün altında yaşayan hayvan evet. hangisiydi? Ne hayvan? Bahar kattı mı? Sıcak. Üzüm. Eee. Üzüm. Eee. çok güzel dinlediniz. Masalı çok keyifli dinlediniz. Evet. Öyle dinledim. Sonra, ben ne güzel. Tamam bak dinleyiniz var ya baştan şey, şey, Çok şey, güzel cevaplar verdiniz. Çok güzel cevaplar verdiniz. Sizi tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Yine kütüphanemize bekliyoruz sizleri tamam mı? Kanka, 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 da kanka. Da teşekkür da bunu sana hediye etmek kanka, istiyorum. istiyorum. Sen de hatırlayın. sonra